Adem Hoca ile Matematik kanalından herkese merhabalar sevgili gençler, kanalıma hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlarım, kanalımızda konu anlatım çalışmalarının haricinde yazılı dönemlerinde sizlere destek olmak için ekstra yazılı sınav çalışmaları yüklüyorum. Okullarda da tam da şimdi birinci dönem ikinci yazılı sınav dönemlerine geldik. Ben de sizler için 5 farklı yazılı sınav çalışması hazırladım arkadaşlar. Bir kısmı orijinal yayınlarından, bir kısmı Bilgi Sarmal yayınlarından olmak üzere 5 farklı sınavımız var. Her biri 10 sorudan oluşan klasik sınav soruları arkadaşlar. Birebir yazılı sınavlarına giriyormuşsunuz gibi 10'ar sorudan oluşan harika çalışmalar var burada. Burada arkadaşlar versiyon 1, versiyon 2, versiyon 3 şeklinde ilerleyeceğiz. Kademeli bir şekilde gideceğiz arkadaşlar. 5. versiyona kadar her yazılı sınav çalışmasını mutlaka dinlemenizi tavsiye ederim. Sözü daha fazla uzatmadan hemen ekranı yansıtıp çalışmamızı başlatalım. Evet arkadaşlar, çalışmamızın PDF'ini de ekrana yansıttığımıza göre hemen çalışmamıza başlayabiliriz. Orijinal Akademi Yayınları'nın hazırlamış olduğu yazılıya hazırlık birinci versiyon sorularıyla karşınızdayız. Hemen bir nolu sorumuzu şöyle ortalayıp çalışmaya başlıyoruz. Konya kelimesindeki harflerin yerleri değiştirilerek anlamlı ya da anlamsız 5 harfle kaç kelime yazabilirsiniz? Sevgili arkadaşlar, burada yapılmak istenen şu. Elimizde 5 tane harf var. Bunları yer değiştireceğiz. N tane nesne matematikte n faktöriyel şekilde hiçbir şart olmadığı zamanlarda n faktöriyel şekilde yer değişebileceği için elimizde 5 tane var. O zaman 5 faktöriyel yani 120 bu sorumuzun cevabı olacaktır. Bu soruyu geçiyoruz. 2 numaraya gelelim. 7 elemanlı bir kümenin 2 elemanlı alt küme sayısı kaçtır? Arkadaşlar n elemanlı bir kümenin r elemanlı alt küme sayısı kombinasyon n'in r'lisi ile bulunur. Peki hocam o zaman biz bunu ne yapacağız? 7'nin ikilisi yapacağız. Peki 7'nin ikilisi nasıl hesaplanıyordu hocam? Direkt pratiğini söyleyeyim kardeşim. Burada kaç var? 2. O zaman bunu 2 basamak indir. 7 çarpı 6. Hocam bunu ne yapayım? Bunu da 1'e kadar indir. 2 çarpı 1. 7 kere 6 42. 2 kere 1 2. Böldük bunları. İşte cevap 21 arkadaşlar. Geçiyoruz efendim 3 nolu sorumuzla devam edelim. Yukarıdaki ifadenin açılımında sabit terim nedir? Arkadaşlar bu tarz bir binom açılımında sabit terimi bulmanın en kolay yolu buradaki bilinmeyen değer var ya x. İşte o x'e 0 vermektir. Hocam 1 versek ne oluyordu? Onu da hatırlatır mısın? Hadi onu da hatırlatayım. Bu tarz bir ifadede x'e 1 verdiğiniz zaman katsayılar toplamını bulursunuz. Katsayılar toplamı. Ama x'e 0 verirseniz neyi bulursunuz? Sabit terimi bulursunuz gençler. Sabit terim. O zaman bu da bize sabit terimi sorduğuna göre burada x'e 0 verebilirim. 4 kere 0 0. Eksi 3 üzerine 4. Yani eksi 3 üzeri 4. Aha bu da eşittir 81. 3 biter. Gelsin 4 numara. İniyoruz aşağıya doğru. Bir zar havaya atıldığında üste gelen sayının 4'ten küçük ve çift olma olasılığı nedir? Gençler bir zar atıyorsak örnek uzay dediğimiz olası durum sayısı 6'dır. Çünkü 6 tane sonucumuz var. Bunu kenara yazdım. Soru benden ne istiyor? 4'ten küçük olsun, çift olsun. Ne olabilir? 2 olabilir. Başka 4'ten küçük çift sayı var mı? Yok. Yani SA dediğimiz istenen durum sayısı 1'dir arkadaşlar. Çünkü burada istediğimiz durum sayısı bir tane olabiliyor. O zaman olasılığımız ne olacak? İstenen durum bölü tüm durumdan 1 bölü 6 olacaktır. 4'ü geçtik. 5. soruyla devam ediyoruz. F fonksiyonu K'den L'ye tanımlanarak verilmiş ve liste biçiminde yazılmış. F fonksiyonunun tanım kümesindeki elemanları bulalım. Gençler tanım kümesi birinci eleman, görüntü kümesi ikinci elemanda bulunur. Birinci elemanlar x demektir. İkinci elemanlar y demektir. Nokta koordinatı gibi düşünebilirsiniz. Yani şunlar x arkadaşlar. O zaman bunun tanım kümesi, yani buradaki k dediğimiz küme eksi 1, şöyle yazıyorum, 0 ve 1 elemanlarından oluşur. Eğer bana görüntü kümesinde sorsaydı arkadaşlar, o zaman buna da şey derdim. Bakın buradaki L kümesine de 3, 2 ve 4 diyebilirdim ama tanım kümesindekiler istiyor. Yani bunları istiyor. Toplayalım. Eksi 1, 0 ve 1 topladığımızda işte sorunun cevabını 0 olarak buluruz. 5 nolu soruyu da gönderdik. Geldik 6 numaraya. Gerçel sayılarda tanımlı bir f fonksiyonu fx eşit 3x eksi 2 olarak veriliyor. F3 nedir? Arkadaşım bak ne istiyor adam senden görüyor musun? X'in yerine 3 koymuş. İşte sen de geliyorsun burada x gördüğün yere 3 yazıyorsun. Olay bu kadar basit. Bak şimdi 3 çarpı. Aha bu x'in yerine 3 yazıyorum. Eksi 2. 9 eksi 2. Bu da eşittir 7. Soru bitti. İşte bu kadar. Gelsin 7 numaralı sorumuz arkadaşlar. Şöyle kaydıralım yine. F gerçel fonksiyonu aşağıda verilmiş. Bu fonksiyon bir sabit fonksiyonmuş. Şimdi orada dur. Sabit fonksiyon nedir biliyor musun? İçinde x'li terim olmayan, yani x'e ne verirsen ver değeri değişmeyen fonksiyon demektir. O zaman ne olacak? Burada x'li bir terim istemiyoruz demektir. Hocam var ama varsa yok et abi. Bak bunu yok et. Yani sıfırla. Bunu da sıfırla. Başka x'li terim var mı? Yok. O zaman demek ki a eksi 3 0 olacak. B eksi 2 de 0 olacak. O zaman a buradan 3 olacak. B de 2 olacak. Madem bunlar böyle, bu bulduklarımı gel buradaki fonksiyonda yazalım. Fx eşittir. A'ya 3 verince bu 0 oldu. 0. B'ye de 2 verince bu da 0 oldu. A'ya 3 verdim. Burası 2 kere 3'ten 6 oldu. B'ye 2 vermiştim. Burası 2. Yanında bir tane de eksi 3 var. Düzenlemeyi yaparsam fx eşittir. 6, 8, 3 çıktı 5. İşte fx fonksiyonunun sonucu bu kadar. F 2020. Arkadaşlar f fonksiyonu sabit fonksiyon olduğu için x yerine 2020 de yazsan, 2023 de yazsan, 1500 de yazsan sonuç hep aynı, yani 5 olur. 7. sorumuzu da böyle bitirdik. Hemen 8 nolu sorumuzla devam edelim. Bu sefer bir fonksiyon grafiğiyle karşı karşıyayız arkadaşlar. Fonksiyon grafiğinde de bakın mantık şu. Y eşittir fx, yani içeridekileri x ekseninden, görüntüleri y ekseninden seçeceğiz. Bakalım soru bizden ne istemişti? F0, F2 ve F4.
Bir kere arkadaşlar x'in 0 oldu. Sonra 2 oldu. Sonra 4 oldu yerleri bulacağız. Bak x'in 0 olduğu yer şurada görüyor musun? Bu nokta 0'a 3 noktasıdır. Yani f0 3'e eşit. Artı x'in 2 olduğu yer. X'in 2 olduğu yer burası. Burası 2'ye 0 noktası olduğuna göre buradaki y değeri 0 olacak arkadaşlar. Bir de f4 lazım. X'in 4 olduğu yerdeki görüntüye bakıyorum. Eksi 3. Burası da eksi 3. Şimdi buraya dikkat. Bu eksi 3. Burada da bir tane eksi var. 2 eksi yan yana geleceği için şurası artı olur. 3 artı 3'ten bu sorumuzun cevabı da 6 olur arkadaşlar. Bu sorumuzu da gönderelim. Gelelim 9 nolu sorumuzla devam ediyoruz. Gerçel sayılar kümesi üzerinde tanımlı f ve g fonksiyonları bu şekilde veriliyor. F bileşke gx nedir? Şimdi f bileşke gx, f gx demektir. Bunun da Türkçesi şu. F fonksiyonundaki x gördüğün yere gx'leri yaz demektir. F fonksiyonunda yani şurada bu x'in yerine 3x eksi 2 yazacağım arkadaşlar. Yazalım abi 2 çarpı şu x'in yerine 3x eksi 2 yazdım. Artı şuradaki 1'i de unutmuyorum. Artı 1. Dağıtıyorum bunu içeri doğru. 6x eksi 4 artı 1. 6x eksi 4 artı 1 de eksi 3 yapar. İşte bizim f bileşke gx dediğimiz olay budur arkadaşlar. Sevgili gençler bu arada fonksiyonlarla alakalı kanalımda TYT matematik ve AYT matematik çalışmalarının içerisinde fonksiyonları tüm detaylarıyla anlatmış olduğum 5 farklı videom var. Grafikler, bileşkeler, tersler. Eğer fonksiyonlarla alakalı sıkıntın varsa o videolarım senin için çok faydalı olacaktır. Dedik hemen geçiyoruz, 9 numarayı bitirdik. 10 numara sorumuz var ters fonksiyonla ilgili. Buna bir bakalım. F gerçel sayılarda tanımlı bir fonksiyon. Fx buysa f'in tersinde 2 nedir? Şimdi genel itibariyle y eşittir fx şeklindeki bir fonksiyon tersini bulmak istiyorsak arkadaşlar fonksiyondaki x'li terimi yalnız bırakırız ve elde ettiğimiz ifadedeki y'li terimin yerine x yazarsak fonksiyonun tersi olur. Verilen ifadede söylediğim şeyi yapalım bak. Fx x eksi 3'e eşit mi? Evet. Ben x'i yalnız mı bırakacağım? Evet. O zaman bunu bu tarafa atayım. Y artı 3 eşit x. X yalnız kaldı. O zaman burada y gördüğüm yere x yazarsam ne oluyormuş? Fonksiyonun tersi oluyormuş. Yani şu y'nin yerine x yazdım. X artı 3. İşte fonksiyonun tersi bu. Az önce söyledim ama bir kere daha tekrar edelim. Fonksiyonlarla ilgili 5 videodan oluşan TYT AYT matematik konu anlatımlarının içerisinde harika çalışmalar var. Fonksiyonla alakalı sıkıntın varsa o videolarım senin için çok faydalı olacaktır arkadaşım. Biz şimdi sorumuza tekrar dönelim. Fonksiyonun tersini bulduk. F'in tersinde 2'yi istemişti adam. X'in yerine 2 yaz diyor yani. 2 artı 3'ten sorumuzun cevabı 5 olur arkadaşlar. Bu sorumuzla birlikte 10. sınıf 1. dönem 2. yazılıya hazırlık çalışmalarının 1. versiyonunu, 1. kademedekini, daha bunun 2. 3. 4. hatta 5. kademesi de var arkadaşlar. Zorluk düzeyine göre kademeli bir şekilde gideceğiz. O kademedeki videolarımız da hızlı bir şekilde gelecek. Kanala abone değilsen abone olup bildirimleri açarsan o videolar geldiğinde de hemen senin de haberin olur. Diğer dersimizde, diğer çalışmamızda görüşmek üzere. Kendine iyi bak arkadaşım.